Merhaba arkadaşlar, Almadan İzle kanalına hoş geldiniz. Bugün Hyundai Getz'in e, en çok sorulan soru, Hyundai Getz'e yetmiş beş amper oluyor mu olmuyor mu, e, yuvasına sığıyor mu, ne yapmamız gerekiyor onu konuşacağız sizinle. Önceki aküm yetmiş iki amperdi. E, akünün ömrü bittiği için yetmiş beş ampere geçtim. Herkes yuvasına olmaz e, dediler ama görüldüğü üzere hiçbir bir tarafını kırpmadan kesmeden güzel bir şekilde oldu. Krüger tercih ettim. Renault'un alt e, markası diye geçiyor. altı yüz seksen amperde e, marş gücü var.
Amper.
E, arabam bir beş yüz on beygir dizel. Akümüz güzel. E, herhangi bir sorunumuz yok.
Neden yetmiş beş amperi seçtin?
yetmiş beş amper seçme nedenim e, marşa bastığım vakit e, daha güçlü bir marş alsın ve e, vakit kaybetmesin diye. E, teyp kapanıyordu marşa bastığım vakit. Şu an kapanmıyor.
Şimdi Hyundai Getz kullanıcıları çoğunlukla L P G, benzin ve dizel olmak üzere iki grup var. E, dizeller genellikle kış aylarında, özellikle bu aylarda Ocak, Şubat, eksi onlara, on yedilere düştüğü zaman fazla amper çektiği için motor, şarj motoru, marş değiştiricisi olsun, kızdırma bujileri olsun, akünün çok büyük bir önemi var. Özellikle dizel araçlarda benzinliğe göre. Daha önceki yetmiş iki amper altı yüz otuz, e, miliwatt gücündeydi. Şu an yetmiş beş volt, yetmiş beş amper, altı yüz seksen amper gücünde bir akümüz var. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim, kusura bakmayın. Bu araç, e, bu aküyle eksi on yedi derecede nasıl çalıştı?
E, eksi on yedi derecede hava bir iki kez e, kızdırma bujilerini iyice kızdırdım. Yani kontağı açıp kapadım. Ardından marşı hemen aldı. Yani önceki akümde biraz uzardı marş. Ama şu anki akümde hiç öyle bir uzama olmadı. E, ve gayet beni sıkıntıya hiç sokmadı. Gayet memnunum yetmiş beş amperden.
Evet. Şimdi akülerin, e, birkaç çeşidi var. Gördüğünüz gibi bu içten gömmeli bir akü. Yüzeyi düz değil. Yani şu kutup başları iç kısımda, üst kısımda değil. O yüzden, e, bu bağlantı şekilleri bu şekilde biraz yamuk durabilir. Ama olmama konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi şu sizin aldığınız akülerde şu kısım oturmayabilir. Burada biraz, e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunun şu akü kutup başlarının yukarıda düz bir şekilde olanlar sıfıra sıfır oturuyor. Ama bunlar da oturuyor. Gördüğünüz gibi bağlantı bu şekilde oldu.
E, herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Bu aküler de oluyor. Yerine sığmama gibi bir problem olmuyor. Görüyorsunuz bakın akünün e, şu yuvası vardır. Kutu, kutu yuvası vardır. Oraya şu büyüklüğüne kadar aküler oluyor. Kafasında soru işareti olanlar bu videoyu izleyip ona göre akü alabilirler.
Marka bakımındansa biz Kruger tercih ettik. Biraz fiyat performans tercih ettik.
Ne kadar vermiştik? üç yüz otuz lira mı vermiştik biz buna?
Evet, üç yüz elli dediler ama üç yüz otuza indirim yaptılar.
İki tane aldığımız için üç yüz otuza indirim yaptılar.
Ee, ama siz daha hani piyasada bulunan Mutlu'dur, İnci'dir, ne bileyim diğer markaları da yetmiş beş amperini tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Amperden önce onların bir de altı yüz seksen e, soğuk marş gücü olan e, şeyleri vardır akünün üzerinde. Onun ne kadar yüksek olursa marş gücünüz de o kadar sağlıklı olur.
Orijinal Getz'in e, altmış sekiz amperdir. E, ama altmış sekizi önermiyorum. yetmiş ikiden üstün, yani en düşük yetmiş iki alın. En fazla yetmiş beş alabilirsiniz. E, sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Başka bir videoda görüşmek üzere.